Bu düşünceyle bir değişiklik olmayacak. Bilirim ki bildirim çanları çaldığında, tekrardan canlandığımda anladım bok tamamen safsata safsata. Hiçliğe dalmış sürüler onlarca, çelişki her gece yanı başımda. Kendimde buldum onlarca sorun, kendime anlatamadım. Kuşkular içinde ütopik endişeler, benliğimle çelişki düşünceler içinde. Piçler beni sallar kafamın içinden. Kovamadım inançları, durdum yerimde ve tekrar göz göze geldi gölgemle. Bu konu beni de seni de aşar, bilmelisin. Bu yaramazlar bizden hoşlanmazlar. Yaralarımı açamam, sebebini bilirsin. Faydalanırlar, bir düşman peşinde değilim inan. Sadece bu geceyi bitirebilir miyim? İçine düşmeden adım adım yürümeliyim. Üstleri bir şekilde devam etmeliyim. Bazı bazı akşam üstleri düşünürüm. Bu sancılar inan ki etkilidir bir tanrı kadar. İnanmak için gerekçe bulamadım. Kontrol edilmekten hoşlanmadım. Özgürüm zihnen ve bilirim herkes alter egolu. Bilmen gerek, atarsa şalter ego, sinyaller gider biter tüm düzler ensemde kalmaz tek kuşku tuşu tutsun şu kalabalık sanki alabalık sürüsü gibi ben ruhen bağlıyım Alabama'yı aramadı ha elimde bir kadeh şarapla Nabukadnezar'la derdin dibini bulmuşum dolmuşum her an sormuşum neyse demişim yolcular dolmuş otobüs bir tarafımda solgun yüzler varken diğer tarafımda gülmeye meyilli bakışlar inerken son sitem gibidir olca parmaklar va va ve ve atladım kaldırıma daldım ritmine bu bok beni kendine çeker ve dedim ki beni bırak burada durma yanımda yanı başımda öfke tutuklar her an körce tutumlarından. Burada dur, durma yanımda, burada burada durma yanımda körce tutumlarında tutumlarında durma yanımda. Pis işi çatışmalarımda olma yanımda. Fikir yolcularım var, düşünce suçlusu öngörülerim var. Tüm güçlerim var, dümdüz geçen gecelerim var. Parlar düşüncelerim yol bulur bana dalıp kalabalığın düşünceler var. Düşünce anladım ki düşünmek ahmak işi, kendimle mücadelem zorlar beni, başaramam bu işi gördüm en dibi. Tekrar yükselmek zor gelecek, bitecek geceler darlarda kalacak. Düşünceler üşümekten bıktım, cebimde kuruş kalmasından bıktım, kalmamasından cebimde tek bir kuruş durdum yerimde saydım vardım en dibe diri bir şekilde İçindeyim piçi kilitlerimin yine beni bilirsin.